Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizinle FNAF oynayacağız. İlk önce bilgisayarımızı açıyoruz. İndirilenlere girip evet. Ay bir dakika arkadaşlar. Şöyle görebiliyor musunuz? Ay. Allah belanı vermesin seni. Evet arkadaşlar. Hay ben şimdi size bir engelleyeceğim ama neyse. Bir bakalım ne zaman engelleyeceğim. Evet. Girmiyor ya. Abi girsene. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda girdik. John T diyorum. Şöyle. Şimdi oyunumuz açılacak. Evet. The Puppet. Evet arkadaşlar. Puppet bildiğiniz üzere kukla. Zaten puppet kukla demek. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Puppet merhaba. Evet. Oyunumuz açıldı. Evet. Telefon çalıyor. Bir dakika. Rahat oynayamadım. Bir dakika abi. Şu telefonu şöyle şuraya koysam. Evet. Kapatacağım. Ama müziğe bak ya. Yerim ben bu müziği. Yerim yer. Şu ışık açıyoruz. Bunun devamını ister misiniz? Evet. Ve şöyle bir yaratık var. Çok saçma. Bir yaratık. Bakın şöyle şuradan ışığı açıyoruz. Buradan da elektrik veriyoruz. Adam geldiyse, yani robot geldiyse. Şimdi öncelikle hemen şöyle bakıyoruz. Sakin her şey. Elim titriyor arkadaşlar. Gerçekten şurayı tutmakta zorlanıyorum yani. Bir dakika. Aa. Abi orada mısınız? Orada mısınız beyler? He tamam, burada mısınız? Dik tutacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dik tutmak zorundayım. Sen beni göremeyeceksin. Abi ne oluyor? Evet arkadaşlar, şu anda ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Abi. Oo, bu ne? Arkadaşlar bu ne geldi? Abi korktum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda bir sıkıntımızın olduğunu görmüyorum. Her şey normal ve rahat bir şekilde oyun.
Evet arkadaşlar. Şu anda Bonnie'miz gelmekte. Şöyle gösterelim Bonnie. Evet burada. Aa, oğlum ne oluyor lan? Bonnie burada işte. Evet arkadaşlar, şu an ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Freddy burada mı bilmiyorum. Tamamını göremeyeceğinizi biliyorum çünkü öyle yan yapınca elim yoruluyor. Yoruluyor arkadaşlar. Abi ne oluyor ya? Abi hiç kimse yürüdüğü yok. Sen buradasın deli şey. Freddy'ler burada. Ha, korktum. Çok korktum. Maske takıyorum. Bak ama gerçekten korkuyorum. Evet. Bonnie bu akşam bize şov yaratacak. Arkadaşlar bir dakika. Evet, burada hiçbir şey yok. Oo, Chica gelmiş. Chica Chica gelmiş ananın. Arkadaşlar Bonnie şu anda bize çok yakın. Görüyorsunuz da siz de zaten. Evet, Chica mutfağa gitti. Ah ya, kapanmıyor. Arkadaşlar kapanıyor telefonum, sinir oluyorum. Ah. Bak. Yok. Evet arkadaşlar. CTRL'ye basıyorum ha. Arkadaşlar. Vurdum diye sesler geliyor, ödüm kopuyor. Abi. Korkmaya hazır olun. B. B. Ben bakmıyorum. Abi altıma sıçtım yalnız. Hiç ses çıkarmaya bakmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok az sürdü. Ölerek bitirdik olayı. Görüşürüz.